Arkadaşlar merhaba. Yaklaşık 10 gün önce pet şişeden sera yapımını göstermiştim. İki tane küçük, iki tane ondan daha büyük bir domatesi, birini pet şişeye, birini de normal bahçeye dikmiştik. Bu videonun altına önceki hazırlamış olduğum, yayınlamış olduğum videonun linkini de paylaşacağım. Oradan bakabilirsiniz nasıl yaptığıma. Şimdi bugün sonuçlarını göstereceğim arkadaşlar. Pet şişe ile açık havada dikilen domatesin farkı. Şimdi açık havada diktiğimiz domatesin boyu şöyle arkadaşlar, bakabilirsiniz. Bu şekilde yaklaşık şöyle elimle baktığınız zaman bir karış bile değil. Şimdi pet şişeyi açacağım ve aradaki farkı göreceksiniz. Ne gibi farklar oluşmuş. Pet şişeyi kaldırıyorum. Tabii şöyle etrafını açarsak daha kolay olur. En azından kökü de gelmez. Etrafını açıyorum. Hava almasın diye ki bu şekilde yapmıştık. Evet arkadaşlar, aradaki farkı görüyorsunuz. Biri bu şekilde, biri bu şekilde. Şöyle geniş açıdan baktığımızda bu pet şişenin boyunda hemen hemen. Bu da şöyle geliyor. Şimdi aradaki farklara baktığımız zaman bu biraz daha boya gitmiş. Yaprakları biraz daha sarı. Bunun yaprakları biraz daha yeşil. Ve bunun boyu biraz daha bodur kalmış. Tabii ki şimdi pet şişede gece sıcaklığı da kendini koruduğu için bitki kendini sıcak hissettiği için sürekli büyümüş. Seranın farkı bu şekilde arkadaşlar. Siz de özellikle soğuk havalarda ya da havaların belli olmadığı zamanlarda yağmur ya da daha soğuk olabileceğini düşündüğünüz zaman bu şekilde pet şişe geçirebilirsiniz. Size şöyle örnek göstereyim. Mayıs ayındayız. Havalar güneşliyken birden soğudu. Bakın bu şekilde çoğunu pet şişeye aldım. Bunlar birkaç gün duracak burada. Havalar 2 dereceye kadar düşüyor geceleyin. Yaprakların sararması, buruşması ya da bitkinin kendini kaybetmesi gibi olaylar olabiliyor. O yüzden pet şişe her zaman iyi oluyor. Hem de uygun oluyor. Naylondansa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Size bugün pet şişede domates yetiştirmedeki farklılıkları gösterdim. Bundaki farklılıklar bu şekilde. Bir de bunlardan biraz daha küçük olanlarını ekmiştim. Daha çok ufak fide boyunda olanları. Şimdi onu açacağım. Evet, etrafını şöyle açalım.
Bakın bu bu şekilde. Şimdi pet şişeyi kaldırıyorum yavaşça. Evet. Bakın farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Şu yabani otu. Şuradan kapatalım. Bu bu şekilde. Bu daha büyük. Şöyle geniş açıdan. Hem dibi ıslak kalıyor arkadaşlar bu şekilde. Hem de bitki daha sağlıklı oluyor. Bakın tüylenmeler de başlamış. Şöyle göstereyim size tüylenmeleri. Bakın tüylenmeler var. Çok güzel. Sağlıklı olduğunu gösteriyor bu. Bunda daha çok küçük. Biraz daha bodur kalmış. Ama bu da sağlıklı. Havalar soğuk olduğundan bu şekilde bir yöntem kullandık. Şöyle genel açıdan bakalım. Görebiliyor musunuz? Umarım siz de böyle havaların dengesiz olduğu zamanlarda bu şekilde pet şişelerden sera yapıp olumlu sonuçlar alırsınız. Bunun gibi birçok farklı videolar çekeceğim. Açıkçası deneyler yapacağım. Bunlardan haberdar olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve aklınıza takılan soruları aşağı yorum kısmından yazmayı unutmayınız. Herkese saygılar ve sevgiler. Hayırlı bayramlar.